Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar çıkmış sorulardan bir tanesi de buydu. Hani e, ne kadar su gerekiyor tarzında bir soru. Arkadaşlar bu soruyu yapabilmek için bak sorunun açıklama kısmını şu şekilde şekle dönüştürmeniz lazımdı. Bir kenara üç kök altı, diğer kenara iki kök üç ise bu bahçenin önce ben bir alanını bulmam lazım arkadaşlar. Alanı için de şunu yaparım. üç kök altı çarpı iki kök üç yaparım. Bu da ne olur arkadaşlar? altı kök on sekiz olur, doğru mu? Şimdi bir metrekaresi sulanırken kök iki metreküp giderse, atıyorum örnek veriyorum. Mesela dört metrekare sulanırken ne yaparsınız? dört çarpı kök iki yaparsınız değil mi? Burada da aynı mantık. Eğer alanını siz böyle bulduysanız arkadaşlar, bunu bir de neyle çarpacaksınız siz? Kök iki ile. Ne yaparsınız o zaman? altı kök on sekiz çarpı kök iki. O da nedir arkadaşlar? altı kök otuz altı. O da ne olacak? altı çarpı otuz altı dışarı altı olarak çıkar. O da zaten nedir arkadaşlar? otuz altıdır. Tamam, sorunun doğru cevabı bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Bunun dışında kafanıza takılan başka soru olacağını ben pek düşünmüyorum arkadaşlar. Diğer e, genel itibariyle soruların detaylı çözümünü e, yarın siz TEOG sınavına girdikten sonrasında ben kanalda hazırlatmış olacağım arkadaşlar. O zaman inceleyebilirsiniz. Tamam. Yanlış hiçbir soru yoktur. Hatalı hiçbir soru yoktur arkadaşlar. Bu konuda e, hemfikir olalım zaten. Tamam. O yüzden şuna saplanmayın. Ha, hocam bu soru hatalı, bence iptal olur. Hayır arkadaşlar, hiçbir sorunun bir hatası yok. İptal olacağını ben düşünmüyorum. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.